Alo.
Alo.
Sonuç?
Ömer Bey'in arabası marinada park halinde görünmüş Gülfem Hanım.
Tamam, teşekkürler.
Yıllar sonra Gülfem'i tekrar gördüğümde ondan etkilendim. Ama ona aşık değilim.
Gerçekten mi? Yani gerçekten mi derken şey yani niye? Yani nasıl?
Ne nasıl?
Ya sonuçta o Gülfem Sipahi. Çok güzel, zeki, yetenekli. Hatta benim için bir deha. Yani siz nasıl?
Belki de benim aradığım şey başkadır. Olamaz mı?
Olabilir tabii. Yani tabii o sizin şeyiniz, kararınız yani. Eğer başka bir şey arıyorsanız.
Ben ne aradığımı biliyorum galiba. Yani artık anladım.
Neymiş?
Masumiyet. Tıpkı senin gibi. Çok sevdiğim papatyalar gibi. Duru, temiz, naif, içinde hiç kötülük olmayan.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Kötülük yok mu benim içimde?
Sen benim hayatımda gördüğüm en masum, en temiz insansın. Seni ilk gördüğümde de böyle düşünmüştüm ben. O papatya kazasını hatırlıyorsun. Yani orada günahlarını sayarken en büyük günahın Halide'nin kahvesine tükürmek olmuş. Üşüdün mü?
Gülru.
Buldular bizi.
Söylemiştim sana.
Buyurun hanımefendi.
Helsinki'yi göremedim.
Ömer Bey birkaç saat önce açıldı.
Rota?
Adaya gidecekti diye biliyorum ama... Önemli bir şey varsa kendisine ulaşayım.
Yok.
İyi misin? Sen arabaya git. Ben tekneyle ilgili birkaç talimat verip geleceğim yanına.
Ben daha fazla geç kalmasam bir taksi atlar giderim ben.
5 dakikaya gelirim hemen, tamam?
Tamam.
Gülru! Mesude seni bulmamı rica etti. Babana karşı senden daha duyarlı anlaşılan. Geliyor musun? Emniyet kemeri. Kemerini tak.
Hiçbir şey söylemeyecek misiniz? Ben açıklayabilirim.
Senden bir açıklama beklediğimi mi düşünüyorsun? Sebep?
Ne olduğunu sormayı bile kendinize yakıştıramıyorsunuz. Ama merak ettiğinizi biliyorum Gülfem Hanım.
Sen ve senin açıklamaların beni hiç ilgilendirmiyor Gülru. Bunu anlamamakta neden bu kadar ısrar ediyorsun? Sen benim...
Muhatabınız değilim. Biliyorum. Ezberledim. Ama ben yine de nasıl böyle bir şey olduğunu merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Hı. Evet. Doğru. Senin hakkında bir şey merak ediyorum, evet. Sen kimsin Gülru? Masum, saf, zararsız bir hayranın mısın yoksa çok daha fazlası mı? Kimdir Gülru? Sen kimsin?
Ne tuhaf. Genelde bana sen kimsin ki dersiniz.
Evet. Bak. Ne güzel. Seni anlamaya çalışıyorum işte. Gerçekten. Al sana bir soru daha. Senin hayalin ünlü bir tasarımcı olmak değil mi? Ama sen hizmetçiliği mi yapmaya devam ediyorsun?
Çünkü ben
Çünkü sen kolayına kaçıyorsun. Çünkü sen bana kendini göstermek istiyorsun. Sen ütülerimi yaparken mucizevi bir şekilde senin ışığını fark etmemi bekliyorsun.
bir gün yeteneğimi göreceğinizi biliyorum. O güne kadar
O güne kadar elinde kalem değil ütü olacak.
ütülerinizi yapıyorum, evet. Ama benim kalemim hep elimde. Ve siz o kalemin gayet net farkındasınız. Gördünüz. Çizim gücümü, yeteneğimi gördünüz.
Bence bu kopyalama meselesine bu kadar takılma. Üzülürsün. Önce sen kim olduğuna bir karar ver Gülru. Sendeki bu tuhaf hırs, hizmetçilik, hırs, hizmetçilik. Hiç iyi bir kombin değil. Hadi gidelim.
Ben kendim giderim.